Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşım için teşekkürler yorumunu da unutmayın. Devam etmemiz için arkadaşlar, yeni sistemlere geçmemiz için bunlara özen gösterelim arkadaşlar. Bizim sistemimiz farklı arkadaşlar, her zaman söylediğimiz gibi ve buradaki tahminlerle üyelerin tahminleri tamamen farklı. Şimdi zaten yeni bir değişiklik tekrar yapıyoruz. Çünkü sistem değişiyor. Devamlı olasılık kombinasyon sistemi. Bu nedenle sistem değiştiği için de devamlı farklılık oluyor. Arkadaşlar bu sistem bambaşka bir sistem. Bütün tahminlerin gelmesine gerek yok. Yarısı bile gelse kazanç sağlıyorsunuz bu sistemde. Bu nedenle arkadaşlar bu sistem çok değerli bir sistem. Sadece arkadaşlar bunu en kötü bir hafta devam edip oynamanız gerekiyor. Tabii ki denk geldiği zaman da yüklü olarak kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu sistem bambaşka bir sistem arkadaşlar. Bu sistem e, her zaman söylediğimiz gibi e, kazandırıyor. Biliyorsunuz ki zaten son e, Haziran birde e, başladığımız, yani ay başında başladığımız tahminlerde de aynı şekilde yedi günde e, toplamda dört gün gelmesine rağmen e, toplamda arkadaşlar yüz elli bini yine kazanç geçti. Sadece istikrarlı olması için, yüksek kazanç sağlamanız için, yani dünü aratmıyor arkadaşlar. Çünkü geldiğinde yüksek geliyor. Bir geliyor arkadaşlar otuz bin geliyor. Bir geliyor elli bin. Bir gün geliyor yüz bin arkadaşlar. Bu nedenle de dünün e, yaptığınız iki bin beş yüz beş bin lira e, sizi etkilemiyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sistem farklı bizim ve üyelik sistemleri de arkadaşlar kazançlar çok yüksek bildiğiniz gibi. Bu nedenle de arkadaşlar bizde üyelikler her zaman e, söylediğimiz gibi pahalı. Tabii ki her zaman e, katılım, e, herkes katılamıyor. E, katılamamasının sebebi arkadaşlar e, yüksek geliyor fiyatı. Ama şöyle bir düşünün arkadaşlar. Şimdi her gün siz yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz oynarken bir ayda zaten bu rakamları her türlü veriyorsunuz. Sistem odaklı oynamanız sizin için her zaman iyi arkadaşlar. Önemli olan her zaman söylediğim gibi yüksek kazançtır. bin lira, üç bin lira, beş bin lira, on bin lirayı aramayın arkadaşlar. Bunları her zaman günlük yiyebilirsiniz bu kadar parayı. Yani günlük yiyebileceğiniz bir rakamı iddiadan tutturmayı aramayın. Her zaman büyük için kovalayın. Ee, büyük kazanmanız için de arkadaşlar bizim sistemimiz var. Ve her zaman büyük kazançlar sağladık. Kanalı e, bakabilirsiniz. Geçmiş videolarda da hep rekor kırdık. Her zaman olmadığı zaman da e, üst üste en fazla iki gün e, ve üç gün, geçen ayda üç kere üst üste gelmişti denk. Onun dışında buradaki paylaşımlar e, da farklı olmasına rağmen örneğin buradaki paylaşımlar yüzde doksan yedi tahmini üyelere gönderilen olasılıkta e, kombinasyon doksan dokuz, yani yüzde doksan dokuz tahmin dediğimiz tahminler.
Ama yine de arkadaşlar buradakiler de iyi, oradakiler de iyi arkadaşlar. Şimdi zaten sistem değişiyor. Sistem e, farklılaşacak. üç buçuk üst e, ve handikap vesaire daha önceden örnek paylaşmıştık, kazanmıştı. E, ilk yarı e, tahminleri bunlar da eklenecek. Bunlarla birlikte gönderilecek arkadaşlar. Örneğin bir kupondan e, iki yüz elli T L basıldığı zaman üç bin beş bin kazanç oluyorsa diğerinde on bin on beş bin tek kuponda kazanç sağlamış olacak arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar hatırlatayım, lütfen abone olmalısınız. Abone olun. Beğeni atın arkadaşlar ve paylaşım için teşekkürler yorumda lütfen değerli arkadaşlar unutmayın.
Bugün için toplamda arkadaşlar dokuz tane tahmin var. dokuz tane tahmini ekranda görüyorsunuz sırayla. Bu dokuz tahmini nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? dokuz tane tahmini isterseniz tek yatar sistem sekiz dokuz misli olarak oynayabilirsiniz. Tek yatarsa sekiz tane tahmini kazanmak adına. Onun dışında arkadaşlar e, üçlü kombinasyon yapacaksanız iki tanesi sabit seçip bir tanesi farklı olacak şekilde e, aynı şekilde kupon oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin iki tane seçtiniz. E, diğer kalan e, maçlarda tek tek e, farklı şekilde tekleri seçerek yapabilirsiniz. Dörtlü kombinasyonda da üç tane e, aynı, bir tane farklı olarak seçebilirsiniz. Son tahminde arkadaşlar buydu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, İddaa sistemi değişiyor ve inanılmaz değişiyor arkadaşlar. Daha önceden bütün söylediklerimin tamamı biliyorsunuz ki gerçekleşti İddaa ile alakalı. İddianın fiyatını da artıracaklarını söylemiştim size. Onu da yaptılar. Sırayla yaptılar arkadaşlar. Öncelikle e, bahisi kapattılar. Canlı veya diğer bahisleri oynadığınızda iptal olmuyor. E, çok saçma arkadaşlar. O da çok saçma. Yani bir bahisi direkt yanlışlıkla aldı, alsanız bile gitti. Yani iptal şansınız yok. Önceden böyle bir şey yoktu. Onun dışında on T L yaptılar. Şimdi diyeceksiniz ki sırada ne var? Arkadaşlar sırada şu var. <clears throat> Şunu da unutmayın. Bakın e, bunu da özellikle söylüyorum. İstiyorsanız bakıp deneyebilirsiniz. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar maçları seçtiğinizde otomatik e, topluyor. Örneğin üç tane bir elli e, maçı, iki tane bir elliyi nasıl e, birleştirdiğinizde iki yirmi beş örneğin oran yapıyor arkadaşlar. Bunu da ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? üç tane dört tane seçin, toplayın. Oranlar birbirini tutmuyor. Aşağıdaki oran oradaki oran farklı. Sizin toplarınız oran çarpımını arkadaşlar yansıtmıyor. Bakın bunu özellikle söylüyorum. İddaa bunu da yapmaya başladı. Çoğu kuponda var arkadaşlar. Kanıtlarım da e, zaten siz de fark edeceksiniz bunu. E, baktığınızda e, fiyat toplamıyla çarpım ta, e, toplamı aynı olmuyor. Yani üç kuruş beş kuruş kırpıyorlar. Niye kırpıyorlar arkadaşlar? Şöyle düşünün.
üç milyon üyesi var bu sitenin. Ee, bir kişiden sadece elli kuruş yapsa, sadece bir kişiden yaptığında bir buçuk milyon lira kazanç sağlar arkadaşlar ve sadece elli kuruştan düşünün yani kaç paradan gidiyor. Yani nasıl bir şeyse acayip. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Şimdi e, biliyorsunuz ki tahminleri saat sırasına göre ayarlıyorlar. Her saat sırasındaki maçın bir tanesi alt, bir tanesi üst bitebiliyorsun. Birisi karşılıklı gol var, birisi yok bitebiliyor. Birisi ilk yarı bir, bir gol oluyor, birisinde olmuyor veya ilk yarı bir buçuk oluyor, diğerinde hiç olmuyor gibi. Bunun gibi ayarlamalar yapıyorlar arkadaşlar. Çifte şanslar işte genel olarak söylüyorum. Tamamında e, oynama yapıyorlar ve bunu diziyorlar arkadaşlar. Tabii ki ne kadar maç yaparsanız yapın, tek de yapsanız, çift de yapsanız onlardan birini e, denk geliyorsunuz. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Oran analizi hiçbir şekilde yapmayın, bunu söylemiştim size. İstatistik verilerle de yapmayın demiştim. Çünkü arkadaşlar istatistik verilerle e, kazanılsaydı herkes şu anda farklı yerde olurdu ve iddaa da olmamış olurdu. Çünkü istatistik veriler arkadaşlar normal e, veriler. Sizin günlük hayat hayatınızda ne yap ne yapıyorsanız işte e, o da bir veridir. E, bu da veridir arkadaşlar. Maçları da maçlar da veridir. Ama şöyle düşün, her gün e, veya her hafta oynayan takım aynı performansı gösterme ihtimali yok. Bu nedenle arkadaşlar bunlarla e, oyalanmayın. Sistemler farklı. Boşu boşuna oynuyorsunuz. Oran analizi zaten ben size tabii ki her şeyden analiz yapabilirsiniz ama oran analizi arkadaşlar kesinlikle istatistik veri kesinlikle böyle şeyler yapmayın. Onlarla oynamayın yani arkadaşlar. Kendi bazen izliyorum ben. Mesela daha önceden bahsettiğim gibi e, bahsettiğim bir şey vardı. üç tane veya dört tane kanalda izledim ve büyük kanal bunlar arkadaşlar. Yabancı ve Türk kanalı. Yani aboneleri de inanılmaz aboneleri var. E, konuştukları kelimeleri kendileri izliyor mu sonra duyuyor mu bilmiyorum ama e, nasıl böyle şeyler söylüyorlar ve e, yani bir kanal varsa e, siz burada yani bu maç gelmeyecek veya bu maç gelecek diye bir şey söyleyemezsiniz. E, demek istediğim şu. Mesela diyor ki ben sizin diyor işte sizlerin iddaa oynamasını istemiyorum diyor ama yine de paylaşıyorum diyor. Mecbur oynuyoruz falan. Yani arkadaşlar madem öyle bir kendinde hissiyat var, böyle bir şey düşünüyor. Demek ki o da oynuyor, kaybediyor. E, orada bir de paylaşım yapıyor.
Yani böyle şeyler yanlış şeyler. E, böyle şeyler insanları yanlış yönlendirmek adına önüne gelen kanal açmış, önüne gelen yanlış işler yapıyor. E, ben bu işte arkadaşlar çok eskiyim. E, şunu söylemek istiyorum. Her zaman da söylediğim gibi ben istatistik, yani veri bilimciyim. Benim işim analiz arkadaşlar ve, ve benim işim matematik. Kendi sistemi zaten matematik üzerinden kurdum ve bu sistemi bu şekilde ayarladım. Hiçbir şekilde veriye bağlı değil, takıma bağlı değil, performansa bağlı değil. Hiçbir şeye bağlı değil arkadaşlar. Ömürlük kazanç sistemidir. Her zaman kazanç sağlanabilecek ömürlük kazanç sistemidir. Bunu her zaman söyledim arkadaşlar. Yeni sistemleri de zaten sizlerle tanıtacağım. Yeteri kadar abone, beğeni ve yorum gelirse ilerleteceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Yani e, böyle şeyler söylemeleri e, bana göre e, yani yanlış. E, kendime göre tabii ki arkadaşlar. Onlar nasıl e, bunu buluyor veya e, aboneleri nasıl karşılıyor bunu bilmiyorum ama öyle şey olmaz arkadaşlar. Şimdi tahmin farklı bir şeydir arkadaşlar. Hava tahmin de yapabilirsiniz. Başka bir şeyin tahmini de yapabilirsiniz. Hiçbir şeyin olmamış bir şeyin tahmini yapıyorsun sonuçta. Ve bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Havada hiçbir şey yok. Bir tahmin yapılacak. Yani illa bir şey yapmanız lazım. Elinizde veri yok arkadaşlar. İşte bu veriyi kendiniz e, yaratmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ben de senelerce on iki yıl boyunca uğraştığım veriyle e, sistemleri kurdum. Kazanç sistemlerini arkadaşlar. Ve değişiklik yapıyorum. Bir de yakında, çok yakında arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar canlı bahis bitti. Canlı bahisi biliyorsunuz ki telafi falan vermiyorduk. Başarısız olduğu zaman canlı e, olarak yine Instagram'da canlı bahis vereceğiz arkadaşlar. Canlı Instagram'ı takip edebilirsiniz. Bu arada üyelik için arkadaşlar e, kampanya var biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi. iki bin beş yüz kasa, iki bin beş yüzde e, üyelikten arkadaşlar kasa yapılıp e, üyelik sistemine geçebiliyorsunuz. E, normalde yirmi bin T L arkadaşlar üyelik. Biz bunu on bin T L'ye indirdik ve bunu e, aynı gün kazançtan iki bin beş yüz T L ödeme yapıyorsunuz. Aynı gün kazançtan da yedi bin beş yüz ödeme yapıp sisteme devam ediyorsunuz. Tabii ki bunu e, biz de çeviri yapıyoruz iki bin beş yüz karşılığı. E, eğer iki bin beş yüz başarısız olursa falan zaten üyeliğe sayılıyor. Aynı şekilde eski sistem devam ediyor. E, şimdiye kadar arkadaşlar çok inanılmaz kazançlar sağlandı biliyorsunuz ki. Siz de e, hayatınızı düzene sokmak istiyorsanız arkadaşlar, sisteme dahil olmak istiyorsanız Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Biliyorsunuz ki ekranda, arka planda da e, ekli. E, sadece üye olmak istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme başlıyorsunuz. Bir şey sorulacak bir şey yok çünkü e, yüzlerce kanıt videosu var arkadaşlar. Her şey aktif. E, zaten bir hafta eğitim yapıyoruz arkadaşlar. Bir hafta eğitim sürüyor. Bir haftadan sonra da bir aylık üyeliğiniz başlıyor. Normal toplamda yani bir ay, bir hafta olası kombinasyon üyeliği olmuş oluyor sizler için de. Sistemde arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yakında dedim arkadaşlar. Deminki konuya geliyorum. Yakında e, çok farklı bir sistemle tekrar karşınıza geleceğim. E, inanılmaz bir sistem. Çok az kaldı arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki ikili iki tane maç seçip yapıyorduk. E, kupon seçiyorduk. E, yani nasıl olası kombinasyonda iki tane sabit seçiyoruz, bir tane farklı veya dörtlü yapacaksak üç tanesi sabit, bir tane farklı. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu kale tahminleri var biliyorsunuz bizde. Kale kuponları günlük olarak iki bin beş yüz T L kupon e, veriyoruz biliyorsunuz ki. O kuponları e, şöyle yapacağız arkadaşlar. Olası kombinasyona ekleyeceğiz. Örneğin yüzde doksan dokuz tahmin, emin olduğumuz tahmin, iki tane tahmini. Diğerleri farklı olacak. Yani bir seri geldiği zaman tek seride on kupon. Tek seride üçlü, dörtlü, beşli kombinasyon olarak kazanç sağlayacak arkadaşlar. Böyle bir sistemin hazırlığındayız. E, zaten e, seri geldiği zaman biliyorsunuz ki çok kazanç oluyor. İnanılmaz kazançlar oluyor. Onu ikiye katlayacak arkadaşlar. Çünkü üç buçuk üstte diğer e, ilk yarı tahminleri de girecek içine. Çok yüksek oranla e, seçimler yapılacak arkadaşlar. Diğer seçimler de kontrol ediliyor. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.